Aşk duygusu ölmez. Aşk duygusu, duygusu evrilir. O da doğru bir tanımlama değil.
İşte bakın.
Neden? Aşk ölmez, aşk bitmez. Mesela aşk diyor bir üç yılda biter. Nerede biter ya? Bazı geri zekalar, özür dilerim. Bazı geri zekalar ya isminin önünde de kocaman kocaman ünvanlar var ha.
<chuckles>
Demişler ki aşk diyor biten bir duygudur. Aşk ya niye bitiyor? Niye bitiriyorsunuz? Niye? Dertleri çünkü bitirmeye dönük. O yüzden. Aşkı bitirecekler, aileyi bitirecekler.
Hımm.
İnsanlar arasındaki o iletişimi bitirecekler, sevgiyi bitirecekler, yok edecekler. Niye bitiriyorsun kardeşim ya? Evrilir de. Neye evrilir? Şimdi insan...
Sevgiye evrilir, bağlılığa evrilir.
Devam edelim o zaman.
Bence yani.
Evet, güzel, doğru, doğru gittin, doğru gittin.
Ne yani ya yanlış değil çünkü ben şimdi kendimden yine <chuckles> yola çıkacağım.
Evet.
Bir gün bana sormuştu çok kıymetli bir arkadaşım yayındayken "Aşık mısın, hani, eşine?" diye. Ben de şey söylemiştim, ha "Aşık değilim. Şu an aşık değilim ama çok seviyorum." Hani, eee, o benim için bir güven, o benim için bir sadakat, o benim için saygı, o benim için yaslandığım dağ, bla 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 bunu çoğaltabilirim. Acayip bir saygı duyuyorum. Yani inanılmaz benim için ama o ilk günkü karnımda uçuşan kelebekler var mı?
Çok doğru söylüyorsun.
Yok vallahi dedim yani.
Aynen, aynen onu da anlatayım.
<chuckles> Tayfun da bunu izleyip çok üzülmüştü.
Çok doğru söylemişsin. Yo, doğru söyledin. Şimdi mesela eğer aşk saygıya, eğer aşk sevgiye, güvene, sadakate, şefkate, merhamete, aidiyete, e, güvene söylemiştim. Evrilmiyorsa e zaten o aşk değildir.
Eh.
Ama evriliyorsa, ki evriliyor, ne oluyor? İşte evleniyorsun. Evlendikten sonra ne arıyor? Az evvel sen söyledin. İşte karnında uçuşan kelebekler, avuçlarım terlesin, göz bebeklerim büyüsün.
Hı.
Tıpkı ben ona şöyle at gözlüğü gibi konsantre olayım, ondan başka gözüm hiçbir şeyi görmesin. Bu haleti ruhiye altı ay ile bir buçuk yıl arasında normal haline geliyor vücutta. Mesela kadınla erkek tanıştığı zaman, bu arada ilk görüşte aşk diye bir şey yoktur.
Hı hı.
İlk görüş yok.
İlk görüşte aşk yok.
İlk görüşte aşk, aşk diye bir şey yok.
Dikkat!
İlk görüşte beğenme, hoşlanma, işte etkilenme, ne bileyim heves, heyecan, modern tabirle elektrik alma var. Ama ilk görüşte aşk yok.
Hı hı.
Çünkü aşk tanıdıkça şekillenen, tanıdıkça e, boy veren, tanıdıkça filizlenen, tanıdıkça anlam bulan bir duygunun adıdır.